Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonundan herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Alanya'nın Gökbel Yaylası'nda düzenlenen 16. Geleneksel Gökbel Yağlı Pehlivan Güreşleri Başkan Muhittin Böceğin de katılımıyla gerçekleşti. Güreşlere yine Antalya Büyükşehir Belediyesi pehlivanları damga vurdu. Baş pehlivanlığı Cengizhan Şimşek kazanırken finalde karşı karşıya geldiği takım arkadaşı Yusufcan Zeybek ikinci oldu. Büyükşehir Belediyesi 1312 kedi ve 732 köpek kapasiteli sokak hayvanları geçici bakım evi ve rehabilitasyon merkezi projesinin inşaatını tamamladı. Kepez Kirişçiler'de inşa edilen tesis, Avrupa standartlarında Türkiye'nin en modern tesislerinden biri olacak. 9 günlük bayram tatili dolayısıyla yerli ve yabancı turistlerin gözdesi olan Konyaaltı sahilinde Büyükşehir Belediyesi tedbiri elden bırakmadı. İlk defa Konyaaltı Ekdağ plajında kullanılmaya başlanan ve Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle üretilen insansız can kurtaran aracı Festi sayesinde yerli ve yabancı misafirler güvenle denizin tadını çıkardı. Halkın yararına olan projeler tamamlanıyor. Yakında açılışı yapılacak olan Gazipaşa Kültür Merkezi'nin inşaatı tamamlandı. Merkeze ulaşımı sağlayan yollarda asfalt çalışması yapılıyor. Balbey Mahallesi'nde bulunan tescilli Kilit Konağı'na Büyükşehir Belediyesi sahip çıkıyor. 2018'de çıkan yangın sonucu metruk bir hale gelen yapı özüne sadık kalarak valilik işbirliğiyle restore ediliyor. Çalışmalar tamamlandıktan sonra yapının devlet konuk evi olarak kullanılması planlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve İbradı Belediyesi arasında yapılan protokolle İbradı, Akseki ve bölgede bulunan köyleri birbirine bağlayan 13 kilometrelik Halaç yolunun İbradı Belediyesi'ne ait 6 kilometrelik kısmının yapımını üstlenmişti. Yapımı tamamlanan yolun asfalt çalışması sürüyor. Büyükşehir Belediyesi kış ayları için hazırlığa başladı. Yoğun yağış sonucu yaşanacak olumsuzlukları önlemek için yağmur suyu altyapı çalışmalarına hız verdi. Molla Yusuf Mahallesi'nde yıllardır yaşanan yağmur suyu sorunu için çalışma başlatıldı. Çalışmaların 20 gün içerisinde tamamlanması planlanıyor. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleşti. Vatan uğruna canını feda etmiş şehitlerimizin hatıralarını yaşatmak için 77. Uluslararası Şehit ve Devlet Büyükleri Emanetleri Şehit Muhammed Oğuz Kılınç sergisinin açılışı gerçekleştirildi.